Ver bana. Ananın amını sikeyim. Bura nere?
Benim benim
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Abi.
La ilahe illallah, Allahu Ekber.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bir şey diyeceğim ben canlanamıyorum. Tekrar başlat şu oyunu.
Kim? Bu kim? Sen hangi orospu çocuğusun?
Lan ben canlanamıyorum. Ben canlanamıyorum.
Ben burada <laughs> Burada 7 kişi var.
Oğlum ben canlanamıyorum.
Canavar canavar canavar. La gel la gel la. Oğlum burada kaç kişi var? Alo gençler selamünaleyküm. Lan siz kimsiniz lan?
Ya biri var ya kulaklığı mahvediyor benim ya.
Alo şş, orospu çocuğu cevap versene.
Gel gel. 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 Benim gel.
Tamam gel gel.
Sesime gel.
Ananı sikeyim.
Gel.
Beyler durun bir şey diyeceğim.
Orospu çocuğu.
Bir şey diyeceğim. Tekrar başladım. Bak sadece Ahmet kaldı.
Allahu Ekber.
Sadece Ahmet kaldı. Ahmet gidip ölsene. Ya şu şş. İşte düzgünce düzgünce ses yapın. Vallahi çok mikrofona zarar veriyor.